Öğrenmek Hayattır programından herkese merhaba. Gününüz, gönlünüz, ömrünüz güzelliklerle ve gülücüklerle donansın. Öğrenmek Hayattır diyoruz ve her hafta BBN Türk ekranlarında eğitim, kişisel gelişim, başarı, motivasyon, aile, iletişim konularında sizlerle farklı konularla birlikte oluyoruz. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Yine hayatımıza ışık olmaya devam ediyoruz. Bugün sizlerle başarı konusunu konuşacağız. Ders çalışırken, kitap okurken öğrencilerin yaşadığı sorunları paylaşacağız. Öğrencilerimizin yaşadığı sorunların dışında anne babalarımızın öğrencilerle ilgili yaşamış olduğu sorunları sizlerle paylaşacağız. Evet, Öğrenmek Hayattır başlıyor. Hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, herkes başarıdan bahsediyor. Ama başarı nedir? Başarı illaki bir makama gelmek midir? Bir mevki sahibi olmak mıdır? Başarı diploma sahibi olmak mıdır? Yoksa başarı hayatı algılamak, hayatı güzel yaşamak, kendi iç dünyamızda olduğu gibi ailemize, çevremize, vatanımıza, ülkemize, insanlığa bir değer katarak ve çevremizle beraber bütün bunları mutluluk içerisinde harmanlayıp haz alarak ve mutlu olarak yaşayabilmek midir? Başarı, başarı, başarı. Herkes bundan bahsediyor. Başarı güzel. Başarı kelimesine odaklanıp başaracağım, başaracağım, başarılı olacağım. Sürekli büyük işler başaracağım, diploma sahibi olacağım diyerek hayatını zindan eden kişilerden geçilmiyor arkadaşlar. Başarı güzel. Başarı sadece istemekle olmaz. Başarıyı istemek yetmez. Başarıyı sevmek gerekiyor. Başarı adanmak gerektiriyor. Başarı hayatı gözlemleyebilmek, iyimser olmayı gerektiriyor. Başarı inançlı olmayı, özgüven ve öz sahibi olmayı gerektiriyor. Başarı için bunlar yetmiyor. Öz saygı sahibi olacağız, olumlu düşüneceğiz, bileceğiz, bilgiyi kullanacağız. Aynı zamanda adanacağız ve kin, nefret, intikam duygusunu hayatımızdan çıkartmazsak yine başarılı olamayız.
Bütün olumlu faktörler var diyelim ya da başarı için sürekli sıralanan klasik yaklaşımlar var. Ama içimizde kin, nefret, intikam duygusu var ise, sadece bir hırs için çalışıyorsak yine başarı istediğimiz amaçlara ulaşmaz diyoruz arkadaşlar. Ve ne olacak? Ne yaparsak yapalım biz istiyoruz ki evrensel ve toplumsal ahlak yasalarında da bahsedildiği gibi önce yaşamımızda insani değerler olmalı. Nedir bu insani değerler? Öğrencilerle yapmış olduğumuz derslerde çok konuşuyoruz bunu. Bunu anlatıyorum. Arkadaşlar şöyle olmalı, böyle olmalı ama ne yaparsanız yapın mutlaka ve mutlaka bizim temel kriterimiz insani değerler. Çok ilginçtir değerli arkadaşlar. Öğrencilerin büyük bir çoğunluğu şu soruyu soruyor bana. Hocam insani değerler nedir? Evet, insani değerler arkadaşlar toplumlara göre ufak değişiklikler gösterse de ahlak felsefesinde bunlar açık ve net olarak belirtiliyor. Nedir insani değerler? Evrensel ve toplumsal ahlak yasalarının yapmamızı istediği, yapmamamızı istediği şeyler insani değerlerdir. Yani bizim inancımızdaki iyiliği emretmek, kötülükten uzaklaşmak olarak söylenen şeydir asıl insani değerler. Ne yaparsak yapalım hayatımızın orta yerinde, ana ekseninde insani değerler olmak durumunda. Çalıştık, başardık, bir şeyler yapıyoruz. Evet, biz diyoruz ki önce yaşamımızda insani değerler olmalı. Konfüçyüs diyor ki, arkadaşlar siz diyor insancılığı seversiniz ama insancılığı seviyor ama öğrenmeyi sevmiyorsanız insancılık bozulup aptallığa döner diyor. Yani öğrenmek aslında her şeyin temeli. Biz programımız başladı. Haftalar geçti. İnşallah haftalar boyu devam edeceğiz. Neyi konuşuyoruz? Öğrenmeyi konuşuyoruz. Herkes çalış diyor ama nasıl çalışacağını göstermiyor. Öğren diyor ama öğrenmeyi göstermiyor. Bunu paylaşıyoruz. Öğrenmek hayatın eksenindedir. Hep söylüyoruz. Ne diyoruz? Öğrenme olmadan olmaz. Evet, Konfüçyüs'ün sözüne döneceğiz. Siz insancılığı seviyor ama öğrenmeyi sevmiyorsanız insancılık bozulup aptallığa döner. Bizler bilgiyi seviyoruz. Eğer bilgiyi seviyor, öğrenmeyi sevmiyorsanız bilgi bozulup gevşekliğe döner. Ve bizler sadece bilgiye sahip olmayacağız. Bilgiyi gerektiği yerde gerektiği şekilde kullanmayı da bilmemiz gerekiyor. Güvenmeyi severiz. Eğer biz güvenmek istiyoruz, güvenmeyi seviyoruz ama yine öğrenmeyi sevmiyorsak diyor ki Konfüçyüs, güvenmek bozulup bir anda yağmacılığa döner. Ve biz dürüstlüğü seviyoruz. Diyor yine Konfüçyüs, siz dürüstlüğü seviyor ama öğrenmeyi sevmiyorsanız dürüstlük kınamacılığa döner. Yiğitliği seviyor yine öğrenmeyi sevmiyorsanız yiğitlik bozulup anarşiye döner. Kuvveti seviyor öğrenmeyi sevmiyorsanız kuvvet bozulup yabanile döner. Özetle arkadaşlar aslında bizler insancılığı seviyoruz, bilgiyi seviyoruz, güvenmeyi seviyoruz, dürüstlüğü seviyoruz, yiğitliği seviyoruz ve kuvveti seviyoruz. Ama öğrenmeyi sevmiyorsak bütün bunlar diyor aptallığa döner, gevşekliğe döner, yağmacılığa döner, kınamacılığa, anarşiye ve yabaniliğe döner. Bizler yaşamımızda olumlu öğrenmeleri alabildiğine artıracağız. Da öğrenmedeki ana nokta nedir? Çalışmak. Peki çalışmak deyince biz burada biraz daha öğrenci arkadaşlara yönelik olarak çalışmalar yapıyoruz ve bilgiler veriyoruz. Ama çalışmak deyince genellikle çalışma mekanı, çalışma ortamı gündeme geliyor. Çalışma ortamı ve mekanında çalışma odası, çalışma masasının düzeni, sessizlik, işte efendim aydınlatmanın etkisi, gürültü, televizyon, ortam, ısı, çalışma planları. Bunlar hepsi aslında yaşadığımız sorunlarımızın oluştuğu ana noktalar. Öğrencilerden ve velilerden bol miktarda sorular geliyor. Programlar hakkında değerlendirmeler geliyor. Bu değerlendirmelerimizde sizlerle elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu programımızda özellikle çalışma mekanı yani çalışma ortamıyla ilgili gelen sorular ışığında bir program hazırladık. Bugün bu bilgilerimizi sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Öncelikle ideal ortam. İdeal ortam nedir? Şu anda bir program yapıyoruz burada. Ben ideal bir ortamı hazırlamasam istediğim şekilde güzel bir program oluşturabilir miyim? Hayır, olmaz. Bir işçi düşünün ya da bir atölye düşünelim. Ne atölyesi? Demirci atölyesi. İşte efendim demirci atölyesi için ne gerekiyor? Kaynak makinesi gerekiyor, ark kaynağı, oksi kaynakları, gazaltı kaynakları, işte efendim örs gerekiyor, çekiç gerekiyor, belli malzemeler. Peki o demircinin orada çalışması için ne lazım? İdeal çalışma malzemelerinin olması gerekiyor. Bir elektrikçi demirci dükkanına girip orada elektrikçilik yapabilir mi? Ya da bir demirci elektrik dükkanında ya da elektrikçinin dükkanında istediği performans sağlayabilir mi? Hayır, neredeyse imkansız. Peki öğrenmeyi biz nerede gerçekleştiriyoruz? Evde, ders çalışma odasında, ders çalışma mekanlarında gerçekleştiriyoruz. Bunun için arkadaşlar ders çalışırken Ortamı etkileyen faktörler var. Çalışma ortamı, masası, çalışma düzeni, çalışma şekli, sessizlik, ışık yani aydınlatma, çalışma odasının duvarları. O kadar çok önemli ki değerli arkadaşlar, bunları paylaşacağız bu programda sizlerle. Aynı zamanda televizyon, bilgisayar, cep telefonu gibi elektronik aletler öğrencinin ciddi anlamda sıkıntı yaşadığı durumlar diyoruz. Ve arkadaşlar çalışma planları. Şu bir gerçek ki çalışma ortamı hiçbir zaman kendiliğinden oluşmaz. Ben işte bu ortamı kendim hazırlayabilirim. Başka bir kişi de o çalışma ortamlarını sizin için hazırlayamaz. İdeal ortamı sadece ve sadece kişi kendisi hazırlar. Ama kendisi hazırlarken insanların yaşadığı şöyle bir zorluk var değerli arkadaşlar. Genellikle rahatını sever, işte efendim sıkıntıya girmek istemez, kolaylığa kaçar ve çok da fazla kendisini yormayacak bir ortam oluşturmaya çalışır. Hayır, önemli olan rahatlığımız mı yoksa ideal çalışma ortamlarını kendimize uygun hale getirmek mi? Tavsiyemiz, zorunuza gitse de, istemeseniz de, size çok zor gelse de lütfen birazcık kendinizi zorlayın. Zorlamadan olmaz. Evet değerli arkadaşlar, çalışma mekanı her şeyden önce birinci ana nokta. Çalışma odanız mutlaka olsun. Bir çalışma mekanınız olsun. Bazen karşılaşıyorum çünkü Türkiye'nin çok değişik bölgelerine gidip sistematik eğitimler veriyoruz, online eğitimler veriyoruz. Diyorum ki arkadaşlar bir çalışma odanız olsun. Hocam diyor benim odam yok ki. Kardeşimle beraber kullanıyorum. 5 tane kardeşim var. Bizim evimiz 2 oda bir salon. Dolayısıyla salonda 2 kardeşim kalıyor ya da 2 kız kardeşim odada kalıyor. 3 erkek salonda kalıyoruz. Ya da bir odada 5 kişi kalıyoruz. Ve yine burada bir ilginç bilgi arkadaşlar. Bir evde 31 kardeşin olduğu öğrencim oldu. Bu ilginç bir anıdır. İlerleyen süreçte paylaşırım bunu. Hoştur. 31 kardeş. Şimdi ister istemez 31 kardeşin olduğu, 31 tane çocuğun olduğu mekanda nasıl çalışacak? Bu arada da yine ilave bir bilgi. Tek çocuk olup da o ev yetmiyor diyen kişiler o 31 kişi düşünsünler diyorum. Evet arkadaşlar, birden fazla kişi varsa ideal çalışma odası olmayabilir. İdeal çalışma odası yoksa o zaman şunu yapmanızı istiyoruz. Evin bir köşesini, <clears throat> nedir evin bir köşesi? İşte salon olabilir, odanızdaki bir köşe olabilir ya da mutfak masasını dönem dönem kullanabilirsiniz. Bir köşesini ders çalışmak için kullanın. Hiç unutmam, bir öğrenci şunu söylemişti. Hocam siz masadan bahsediyorsunuz ama bizim evde masa yok dedi. Nasıl yani dedi. O kadar alışmışız ki ben yetiştiğim ortamı unuttum.
İlk defa masayı lisede biz masayı da yemek yemiştik. Yıllarca yer sofrasında yedik. Hala yer sofrasında dönem dönem yiyoruz ama arkadaşlar öğrenci söylediğinde şaşırmıştım. Nasıl dedim ya? Olur mu böyle bir şey? Aslında kendi hayatıma bakınca evet biz de yıllarca yer sofrasında yedik. Bizim evde masa yok. Masan yok mu? Bir anda kendi çocukluğuma gittim. Masa yoktu ama rahle vardı, sehpa vardı ya da yerde çalışırdık. Ha bugün o yerde çalışmayı konuşacağız. Arkadaşlarla paylaşacağız arkadaşlar. Yerde çalışırdık ve masada, sehpada ya da rahlede çalışırdık. Ama diyelim masa yok. Masanız yoksa diyoruz ki değerli arkadaşım evde bir kendine bir köşe oluştur. O köşeye geç, o köşeyi belirle. Nedir? İşte efendim uygun bir mekan. Olay nedir? İlla ki büyük masaların olması gerekmiyor değerli arkadaşlar. Bir sehpa koyun, sadece çalışma malzemenizi koyun. Özetle çalışma ortamınız, çalışma mekanınız bir şekilde olsun arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar değerli arkadaşlar odanızı sık sık havalandırın. Genç arkadaşlar maalesef oda düzenine, oda temizliğine dikkat etmiyor. Annelerden babalardan gelen en çok yakınma, hocam diyor, affedersin diyor, yani onlar biz başka bir hayvan ismini söyleyeyim. Kedi bağlasan kedi bağlanmaz, kedi durmaz diyor. Koyunu bağlasan koyun durmaz bunun odasında diyor. Odaya bir girsen diyor kokudan girilmiyor. Çorabı bir yerde, alt iç çamaşırı bir yerde, üst iç çamaşırı bir yerde, dolap darmadağınık. Odaya giriyorum, toplamaya giriyor diyorum. Kız ya da erkek öğrenci fark etmiyor. Anne benim odama karışma. Ya evde diyor işte kadın var, bakıcı kadın var ya da temizliğe gelen biri var. Hayır diyor benim odama kesinlikle girmeyecek. Dolayısıyla arkadaşlar maalesef gençlerde kendi özgürlük alanlarını oluşturdukları için maalesef oda düzenlerine dikkat etmiyorlar ya da dışarıdan müdahaleye karşı çıkıyorlar. Ama değerli öğrenci arkadaşlar, aslan yattığı yerden belli olur. Çalışma mekanınız sizin çalışma şeklinizi belirler. Çalışma mekanınız iç motivasyonunuzu artırır. Dolayısıyla diyoruz ki lütfen odanız düzenli olsun. Daha dur, odayla ilgili farklı bilgileri paylaşacağız. Detaylara gireceğiz bugün. Arkadaşlar, odanızı havalandırın. Lütfen odanızı düzenli tutun. Lütfen o çöp kovalarında yediğiniz yiyeceklerin kabukları, ambalajları, abur cuburların yemediğiniz artıkları, bunlar bulunuyor. Şu ana kadar abartsız söylüyorum, en az belki 20-30 veliden şunu duydum. Hocam odasına kokudan girilmiyor. Giriyorum kovayı boşaltacağım, çöp kovasını boşalttırmıyor. Ne yapıyor diyorum. Geçen diyor hamburger yedi diyor. Hamburgerin yarısını yemiş, yarısını atmış. Benden habersiz diyor sipariş vermiş, yemek siparişi. Beğenmemiş atmış. Odada bir koku. Hatta bir veli şunu söylemişti. Hocam dedi bunu söylemeye utanıyorum dedi.
Sipariş vermiş, çöpe atmış, kurtlanmıştı kova biliyor musun dedi. Nasıl yani dedim ben. Evet dedi, kurtlanmıştı. Bunlar oluyor. Düşün. Belki çok abartılı uç örnekler ama değerli arkadaşlar odaya dikkat edelim. Havalandırın. Havanın, yani odanın havasını bozacak, ortamı tatsızlaştıracak, sizin çalışmanızı ve motivasyonunuzu etkileyecek, tetikleyecek unsurlardan alabildiğine uzak kalmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, odamız olacak, odamızı havalandıracağız. Yatağın pozisyonu lütfen çalışma masasıyla aynı yerde olmasın. İster istemez, eğer ben burada ders çalışıyorum, yan tarafta masa varsa, özür dilerim, yatak varsa gözüm ister istemez yatağa doğru gidecektir. Çünkü arkadaşlar maalesef o yatağın çok güzel bir çekim kuvveti var. Aslında maalesef mi bilmiyorum ama çok güzel bir çekim kuvveti var. O yatak sizi kendine doğru çeker. Onun için yatak masadan mümkün olduğu kadar biraz daha uzakta olsun diyoruz. Peki masanın pozisyonu ne olacak? Masada arkadaşlar şunu söylüyoruz. Zaten ideal malzemeniz yani nedir? İdeal ders çalıştırma malzemeleriniz neyse onlar bulunsun. Masanızda onun haricinde malzeme bulunmasın. Masa mümkün olduğunca bir duvara baksın değerli arkadaşlar. Duvara baksın. Duvara baksın ve mümkün olduğu kadar, biraz sonra değineceğim ona, asla afiş, resim, poster, dikkatinizi dağıtacak herhangi bir unsur kesinlikle karşınızda olmayacak. Masanın karşıda. Sağa kafanızı çevirdiğinizde, sola kafanızı çevirdiğinizde eğer duvar var ise yine orada afiş, resim, poster, yani dikkatinizi dağıtacak, sizin hayal kurmanızı sağlayacak ya da bulunduğunuz ortamdan kopartıp başka ortamlara götürecek malzemeleri asla bulundurmayın. Bunlar dikkat dağıtır, konsantrasyon bozar, hayal kurma ve dalma unsurlarını tetikler. Bunları istemiyoruz. Masanızı kesinlikle cama doğru tutmayın. Hele hele diyelim dışarı bakan camınızın, odanızın penceresinin önüne kurmayın. Çünkü penceresinin önüne masa kurup da hayal kurmadan, dalmadan ders çalışan öğrenci yok adeta. Hocam benim masamı koyacak ortam yok, mecburen cama doğru yani pencereye doğru koyuyorum diyorsanız ders çalışırken lütfen perdeyi çekin. Ama hocam ışık gelmiyor. O zaman ampul kullanın. O yüzden <clears throat> masanız sadece ders çalışma amacıyla kullanacağız. Cama bakmayacak. Duvarda afiş, resim, poster olmayacak. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda masanızı ısrarla söylüyoruz, düzenli olsun. Bazı öğrencilere bakıyorum, masasının üzerinde her şey var. Yıllar önce yaşadığım bir olay anlatacağım. Bir akrabanın evine gittim.
O anda tabii eğitimciyiz ya. Laf laf açtık, konuştuk. Dedim odana girebilir miyim? Yani akrabamızın çocuklardan bir tanesi. Olur amca girebilirsin dedi. Odaya bir girdim, şöyle bir baktım. Bir baktım ortam, ooo dedim ya. Ne kadar çok malzeme var. Gözüm tabii masaya ilişti. Masaya doğru gittim. Masanın üzerinde benden başka her şey var. Boş yer yok adeta. Aynen şunu yaptım arkadaşlar. Masayı biraz sıkıştırdım, onu itekledim, bunu itekledim ve masanın üzerine çıktım ve masanın üzerine oturdum. Amca ne yapıyorsun dedi. Dedim benden başka masada her şey var. Bir ben eksiktim dedim. Masaya bir ben oturayım tam olsun. Şimdi arkadaşlar olay bu. Masada, bak masada sadece ders çalışma malzemeleriniz olsun. Ders çalışma malzemelerinin haricinde herhangi bir malzeme koymamanızı tavsiye ediyoruz. Mümkün olduğu kadar masanız düzenli olsun. Bak burada bile bizim masamızda kitaplar getirdik. Onları belli bir düzen, belli bir intizam içerisine koyuyorum. Eğer rastgele atarsam her şeyden önce benim dikkatim dağılır, benim konsantrasyonum bozulur. Yapmam gereken ne? Yapmam gereken o düzeni yapmak. Peki dedi, amca niye orada oturuyorsun? Evet dedim çünkü benden başka her şey var, ben de olayım tam olsun bu masa. O günden sonra değerli arkadaşlar o öğrencimizle tabii çalıştık, konuşmamızı yaptık ve masası daha düzene devam etti. Masada ihtiyacın olan malzeme haricinde hiçbir şey olmasın. Arkadaşlar düzen, intizam en güzelidir. O gün hangi dersleri çalışacaksın? O derse ait kitapları bulundur. Kullanmadığın kitapları, o derse ait kitap yok değil mi? Kitaplarını al, kitaplarını katla ve mutlaka kitaplığına koy. Ama masanın üzerinde olmasın. Bugün ne çalışacaksın? Tarih, matematik, kimya çalışacaksın. Tarih, matematik, kimya. Sadece tarih, matematik, kimya kitaplarını koy, diğer kitapları kaldır. İster istemez dikkatiniz dağılır. Hocam ben dağınıklığı seviyorum. Öğrencilerden en çok duyduğum cümlelerden bir tanesi bu. Ben dağınıklığı seviyorum. O dağınık içerisinde istediğim şeyi buluyorum. Arkadaşlar yapılan bilimsel çalışmalar hep şunu gösteriyor. Diyor ki dağınık bir masa dağınık bir beynin ürünüdür. Ya da yoğun bir beynin ürünüdür. Onun için biz diyoruz ki hangi malzemeyi çalışacaksan dersi o kitapları bulundur, diğer kitapları kaldır, bir kenara koy. Ve arkadaşlar ihtiyacımız olan malzemenin haricinde bir şey olmasın bir. Bir diğer konu, ders çalışma masasında lütfen yemek yemeyin. Abur cubur bulundurmayın. Öğrenci arkadaşlar da bunu bol miktarda görüyoruz. Bakıyorum piknik masasına çeviriyor. Olmaz. Şimdi sen o masayı hangi amaçla kullanıyorsan bilinçaltı şöyle algılar.
O masaya oturduğunda ne amaçla kullanıyorsun? O işi yapma olarak algılar. Mutfak masası niçin kullanıyoruz arkadaşlar? Yemek yemek için. Mutfak masasını gördüğünüzde aklınıza ne geliyor? Mutfağa girdiniz, mutfak masası var. Anında yemek geliyor. Tabak geliyor, oradaki mutfak masasının düzeni geliyor değil mi? Evet. Peki salondaki yemek masasına gittiğinizde orada bir anda ailecek yemek yiyorsanız ya da sadece misafirle kullanıyorsanız o aklınıza geliyor. Ya da balkona çıktınız, bir balkonda masa var. Masayı kullanacaksınız. Oraya çıkınca ne geliyor? O balkonda yaptığınız muhabbetler geliyor değil mi arkadaşlar? Ve ders çalışma masasında da sadece ders çalışma için kullanın. Odanıza girdiğinizde baktığınızda da bilinçaltı ya da beyin diyecek ki ben ders çalışacağım diye oraya konsantre olmalı. Onun haricinde özellikle masayı farklı kullanmanızı istemiyoruz arkadaşlar. Tabii ki bunun haricinde mümkün olduğu kadar odada ders çalışmayı kullanmanızı istiyoruz. Yatakta ders çalışmayı yine önermiyoruz. Yatakta ders çalışırsanız bu defa uykuyla birleştirmeye başlarsınız. Sınava girdiğinizde ister istemez beyin yatma anını kodlayacaktır. Mesela burada yine bir ilave bilgi. Öğrencilerden şu, hocam diyor, ben diyor kitap okurken hep uykum geliyor. Öyle mi? Uykun geliyor. Ne oluyor? Biraz konuşuyorum. Uyku gelmesinin ana sebepleri vardır. Diyorum ki çok mu geç yatıyorsun? Hayır hocam, çok geç yatmıyorum diyor. Peki diyorum, gözünde bir rahatsızlık mı var ya da uyku sorunu var mı sende? Yani uyku kliniğine gittin mi? Yok hocam, öyle bir sorunum da yok. O zaman asıl soru geliyor. Sen diyorum yatarken kitap mı okuyorsun? Evet hocam diyor. Nerede okuyorsun? Yatakta okuyorum. Gayet doğal. Şimdi sen yatarken eline kitabı aldın. Yatağa yattın. Yatmaya başladın. Nasıl okuyorsun? Yatma pozisyonunda okuyorsun. Doğru mu? Doğru. Kitap elinde. Peki şimdi hangi pozisyondu? Yatma, yani uyku pozisyonunda. Arkadaşlar beynin uyku merkezi arkadadır. Siz yattığınızda, arkaya doğru yattığınızda güya kitap okuyorsunuz ya, buradan arkadan uyarı geliyor. Uyu, uyu, uyu. Sen hala kitap okumaya çalışıyorsun ama arkadaşlar uykunun çekim kuvveti okumadan daha maalesef ağır. Ne yapıyor bizi? Alıyor kendine doğru çekiyor. Ve farkında olmadan öğrencinin pozisyonu şu. Tak.
Kitap düşmüş ya da aşağı düşmüş, ne oluyor? Uyku pozisyonunda bizimki sabah ediyor. O yüzden yatarken kitap okuyun ama rica ediyorum yatakta okumamanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar bir ara vereceğiz. Aradan sonra ders çalışma mekanı, çalışma ortamı, çalışma süreleri, değişik yerlerde çalışma, yatarak çalışma, çalışma planları, sesin etkisi, şiir bölümümüz, kitap tanıtımımız, keyifli konularla, bölümlerle birlikte olacağız. Evet, kısa bir ara veriyoruz. Öğrenmek hayattır diyoruz.